Süs püs olmuş baharda açan güller. Bir devrimci eylem gibidir yalnızlığın içinde özgürlük. Susar kalır geceler.
Eksik olmaz yüce dağın dumanı, bulunmuyor ayrılığın dermanı.
Susar kalır karanlık. Bak şimdi mapus olmuş bu tatlı can. Tut ellerimden bir Nevroz ateşi yakalım.
Kanun değil o yar verdi fermanı, hem yandı hem yandırdı beni beni.
Yarına umut olsun, sevdaya umut olsun, dosta umut olsun.
Kanun değil o yar verdi fermanı, hem yandı hem yandırdı
Ayar mı verdiler bize? Ayarttılar mı bizi?
beni beni.
Kandırdılar mı bizi? Bizim hani sevdamız vardı. Bu tek benim değil ki, hepimizin. Bu yol hepimizin. Gönül ile kucaklayın. Özlem hasret olmuş söylüyor. Sevda dile geliyor. Beni beni derim. Yanarım.
Aşıklar yarine eyler mi sitem? Ne ayrılık olsun olsun ne de yas matem.
Hani müzik ile gelecekti ya her şey.
Uzattım elimi, elini tutam. Hem yandı hem yandırdı beni beni.
Mutluluğu taşımakta,
Uzattım elimi,
ayrılığı taşımakta. Bazen küskün,
elini tutam.
bazen yuvasız, bazen anasız.
Hem yandı hem yandırdı beni beni.
Gönül kına olsun. Aşıklar hep yansın. Sen bendesin, ben sende. Vuslat olmuşum. Sen bendesin, ben sende. İnsan bir insanı sevdi mi, tüm insanlığı sever. Ama gerçekten sevdi mi? Gönül kırmadı mı?
Ömrümün günleri hep Geçti boşa. Ne ara yüreğin dönüştü taşa. Yorgun dize kaldım akılsız başa.
Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Hem yandı hem yandırdı beni beni.
Beni yandıran
Yorgun dize kaldım kaldım akılsız başa.
bu aşktır.
Hem yandı hem yandırdı
O yakmayı iyi biliyor, ben de yanmayı.
beni beni.
Bazen gözlerimi kapatıyorum öyle bir ufuğun içinde. Bir dünya kurmuşum kendime. Bir sevdanın peşinde. İnsanın acısı olsun. Acısı olsun ki hedefe daha güçlü ilerleyebilsin. Bir de üstüne anne ayrılığı, zalim ayrılığı. Ben Deli Hüseyin'im, deli deli konuşurum.
Ne deseniz artık gider gücüme. Yar eliyle tuzlar bastı acıma. Gün doğdu lokmanda bakma sancıma.
Felek bizi öyle zindanlara koydu ki, kilidi olmayan zindanlara.
Hem yandı hem yandırdı
Yanı sıra gardiyan.
beni beni. Gün doğdu lokmanda bakma sancıma. Hem yandı hem yandırdı
Felek benden intikam mı alırsın?
beni beni.
Gözyaşlarımı bilmez misin? Yangınımı bilmez misin? Bir de tutsak etmişsin hücrede. Anamı özlerim beş adımlık yerde. Hü Allah. Hü Allah.